Merhaba, merhabalar. Kameramanınız Deniz Salgın buradadır. Yarışmacılarımızı tanıtacağım ve oyunumuzun adını söyleyeceğim şimdi. Oyunumuzun adı Stick Challenge. Birinci yarışmacı,
Lan ismini söyleseydin şerefsiz.
ikinci yarışmacı, <laughs> üçüncü yarışmacı ve dördüncü yarışmacımız.
Söylemeye hazırlanmıştım. <laughs>
Evet.
<laughs> Pedro Free Running'den Arda Aksay'ı davet ediyoruz sahneye.
Ee,
<laughs> Aa, alkışlayamıyorum, elim acıyor. Ee, neydi onun adı?
<laughs>
Misafirimiz olduğu için ilk challenge'ı kendisi verecek. <laughs>
evet.
Fena değil.
Evet.
Kaç? Bana kalırsa e, challenge'ı veren kişinin üç, diğerlerinin iki. Bir tane hata affedelim ya.
Öyle mi diyorsun? O zaman challenge'ı gördünüz herhalde.
Evet, ilk ben gördüm. Ben yapayım.
Tamam. Yapın efendim. Duramadı, bir hakkı gitti.
Buydu oğlum, buydu. Ya, buydu. Tek, tek hak mı?
Duramadı, bir hakkı gitti.
Kaç hak?
Tamam, şimdi gel.
Bekle lan. Hey, hey.
Evet. Şimdi
Sayılır lan tabii. Ben birazcık ısınıyormuş gibi yapayım.
<laughs> maşallah.
Sen de.
Ve son yarışmacımız.
Nasıl faillenir? Tamam değil. Bu arada lens taktığım için görüş açım çok değişiyor.
Aynen aynen tamam.
Vallahi bak. En net benimkiydi galiba. <laughs>
Cidden çok güzel failledin.
Bileğim acıdı ama.
Evet, normal.
Basitten şey yapalım. Bu kadar.
Oh.
Ben eğleneceğim ya.
Furkan. Oğlum takımdaki tek Türk benim lan.
<laughs>
Furkan gel sen de eğlen, beraber kameramanlık yapalım.
Eğer öyleyse ben River'ı zorlarım bu arada. İkimiz kalacaksa. Oğlum ben zıpladığımı anlamıyorum ki, hissetmiyorum şu anda. Ben de öyle. Arda. Aa, bir denemen daha var.
Hadi be.
Yani değil. Ne bileyim, parkur yaparken böyle şlaps diye ses çıkıyor ya.
Aynen.
O şlaps sesi mesela hoş hissettiriyor insan. O yüzden mesela ben duyulmasını istiyorum ama trikçilerde öyle bir şey yok zaten. Çimende hiç ses çıkmıyor. <laughs> Bu bir. Bir. Toka.
Bu arada şey, veren kişi yapamazsa diğerleri yapıyor mu?
Hayır. Hayır lan.
Son bir hakkın kaldı. Aynen. Challenge'ı koyan
Bence Özlem bu sefer yapacak. Olmadı.
Şu anda bacağıma güvensem şu bara atacağım da. Bar stick vereyim mi?
Sen bilirsin.
Bence yukarıdan aşağı, bardan bara. En zor.
Oğlum çocuğun bileği sakat.
Diyor muyum? Siz bakmıyorsunuz diye giremedim. Bir. Abi ne demek bir bu arada? Hayır.
Zamanımız yok.
Tamam iyi tamam. Bu bir.
Tamam hadi.
Çıkarken biri
Bu ikinci, bu ikinci hadi bunu da yapamayacaksın zaten.
Durdum. Hayda.
Atamam ki orayı. Atarsın.
Atarsın atarsın.
Çok iyi.
Çok güzel. Üçünde de gel. Sana harf yok.
Aynen.
Oğlum öldürmeyelim çocuğu ya. Sorumluluğu almıyoruz. <laughs> Videonun başında yazalım.
Sen on üçten büyük müydün? Sorumluluk bizde kanka. Yok lan.
Tamam kanka ben sekizin bir kısmında şey oluyorum işte, on sekiz, on dört oluyorum.
Tamam çocuk daha testleri izleyemiyor beyler. <laughs> Güzel.
Abi güzel ama ya.
Oğlum ben C boş ver, pre bile atamam.
Evet. Şu an, şu an Deniz'i yeniyorsun.
Evet.
Oo, bence sayılır ya bu arada.
Bence de olur ya.
Sayarım ya.
Saçmalamayın ya.
Ve Ve
Biz Özden'le sen gelmeden önce çok depres- depresif bir gün diyorduk.
Bence sayılır.
Oğlum uzun zamandır ilk defa düz yazıyla yazılan bir kitap okudum. otuz sayfa okuyabildim anca.
Tay okuyorsun tabii. Tay. Neydi lan?
Dojinshi dojinshi.
Pardon pardon.
Hadi River. Hadi. Biraz enerji.
Enerji, enerji.
Biraz da sinerji.
Hadi.
Şöyle geldi.
Hayat var.
Hadi
Ben böyle yapmadım. Susun oğlum.
Hadi.
Sayılmaz.
Ya bu nereye gidiyor oğlum? Challenge videosu var nereye?
Aslında var ya kardeşim gidiyor.
Ya gülüşe bak bak. Abi çok ibne bu. İbne oğlum.
Oğlum ben burada dengede hala duramıyorum ha. Ben de.
Kanka senin beyin
Oğlum ben düz yolda yürüyemiyorum ki zaten.
Onlardan aldığı verileri kim yönetiyor kanka?
Kanka ben düz yolda
Bir tane daha dene.
Bence bir tane daha var aynen.
yürüyemiyorum zaten.
Ayaklarını kapalı yapmaya çalış gel daha. Güzel. Güzel güzel fena.
Şimdi tekme atıyormuşum sanki.
Oğlum niye Webster atıyorsun?
Sonra kardeş katili.
<laughs> Bugün Webster günümdeyim ya.
Allah Allah. Kaç dördüncü mü oldu bu?
Kanka bugün Webster günümdeyim.
Furkan diğer ayağımı nasıl sakatlarım diye düşünüyor şu anda.
Oo bu arada ayağı böyle böyle o karayolu çizdi.
Gibi ayağı.
Böyle yaptı bak ayağı. Böyle böyle.
Ölecek ya.
Bu arada çok parmak ucu gelmeye çalıştım. Sen de gör.
Hayır.
Ben bunu yapamayacağım bu arada. Vallahi hiç şey yapmadım, bozmadım ayağımı. Ne geriye çektim, ne geriye çektim ne bir şey yaptım.
Bence okey.
Sadece şunu yaptım.
Bence okey. Diğerlerini bilmem.
Benim bileğim sakat, ben ısınmadım.
Dene dene. Dene dene.
Deneyeceğim ama.
Dene.
Buraya atacaksın değil mi bak şimdi?
Aynen. Sıfır oraya.
Oğlum çukura girdi tükürüğüm şimdi. <laughs>
<laughs> Can abi. Oha.
Orada kaldı duruyor. Oo diziyle çıktı abi. Nasıl parkur?
Oğlum şuraya elimin girmesini istemiyorum ya.
Nasıl parkur? <laughs> Evet evet.
Nasıl tek attın lan? Şimdi buradan korkunç gözüküyor. Yemiyorlar.
Özlem ben sana inanıyorum.
Daha önce yaptın hadi oğlum.
Diyorum oğlum şu an yemiyor.
Helal. Webster.
Eee.
Hadi bir de layout.
Side.
Furkan Bey deneyecek misiniz?
Oh ilk yaptım.
Abi başka seçeneğim var mı? <laughs>
Var.
Çık oraya bak bak.
Denememek. Bence değmez. Seni bilmiyorum ama bence değmez.
Yok lan o kadar zor değil.
Aynen.
Abi buradan Bağlar P K'ya selam söylemek istiyorum.
Evet. <laughs> Çağlar videoyu izlerse yine sövecek bana.
Bir saniye. Şey gibi. Söyleyeceğim de söyleyemiyorum. Aynen.
Oh! Aa, oradan kolaymış.
Var ya geri kalan challenge'a katılamayacak, ben sana söyleyeyim.
Geldim. Abi.
Çıkan sesi duydunuz mu?
Evet evet. Bak şey kardeşime sıfır sıfır dokuz derler. <laughs> Sıfır teknik, sıfır iş, dokuz kemik kırığı.
Dokuz çatlak.
dokuz kemik kırığı abi.
Ama iyiyim. Geçtim.
İyi iyi helal. Arda.
Ölmedik.
Emin misin ölmediğine?
<laughs> Eminim.
Şunun acı da tatlı tebessümünü çek. Kendi
Ben yapamayacak.
Abi bence şu anki var ya, e, Furkan'dan daha başında, aklı başında bir karar bence.
Yani ya sayıyorsan tamam. <laughs> Ben yedi yüz yirmi de gelirim oraya. Ay sayalım.
Bu olabilir bence ya.
Sayalım ya, çok temizdi çünkü.
O kadar hata
Hiç böyle
sayalım.
sayılır mı? Aa.
Ben biraz geriden atsam oluyor mu? <laughs> O kadar az zıplayamıyorum çünkü.
Hangisini deneyeceksin?
Az siktir yapamadım.
Tam arka, tam arka.
Olmuyor.
seksen.
Oo.
Ah. R G.
Ya abi Allah gidiyor. Çok yakın değil mi ya?
zıpla bak.
Ama oo bak. Tam şuraya geçiriyorum. İki ayakta tam buraya gelecek.
Umarım yapamazsın.
Bence bileği salacak bunu.
Bu arada mesafe hiçbir şey ya.
İyi de. Oh.
Yakın.
Aa.
Abi çıkışından anladım.
<laughs> Ölüyordu havada.
Evet, çıkamadım.
<laughs> Şimdi herkesin yapabileceği bir şey vermek istemiyorum. Çünkü zamanım kalmadı artık.
Bu çocuk sakat bilekle buradan şuraya atladı.
Şey diyeceğim, sen de olduğuna emin misin? Arda'da şu anda.
Arda'da mı? Aa evet, Arda'da, Arda'da. Conquest'teki. <laughs> Okey.
Tamam.
Sen delikanlı çıktı.
Yeah.
<laughs> Kanka sen sen
Oldu bu sefer, ben sana söyleyeyim.
Bence de olacak. Durdu bu arada. üç saniye kadar durdu. Sayılmaz bence.
Hadi canım ya.
Oldu bu arada.
Eee.
Vallahi oldu. Ya Deniz olmadı be.
Şey diyeyim mi? Çok iyi geldim bence.
Sayılır da sol ayak biraz.
Kanka.
Hayır sayılır sayılır. Ağlama ama bok gibi.
Ağlama.
Ya neresi bok gibi lan, güzel.
Ağlama bok gibiydi ama sayılıyor.
Güzeldi bu arada manyak.
Bir tane challenge veremedin.
<laughs> Feyrasın.
Evet.
Tabii sen
Bir tane daha vardı.
Bir de ibnesin.
de yapamadın kanka.
Neyi yapamadım?
Bilmiyoruz ama yapamadım.
İbne olduğunu düşünüyorum.
İbne puanı alıyorum burada. Hangisini yapamadım oğlum? Tamam lan.
Yapıyoruz sadece F R.
Yanacağım ki. Yanacağım oğlum.
Mis gibi.
At bir öpücük.
Kanka bir, bir şey diyeceğim. Duramadım sanki.
Evet, bravo.
Duramadığını boş verme kanka.
Biliyorum biliyorum.
Evet evet buraya <laughs> oraya
Sus sus sus.
Böyle
oturdu. Buraya geliyorsun. Güzel. Güzel. Durdu.
Durdu.
Öpücük at.
Bir de sen öpücük at.
Aa, abi bokum gibi.
Öpücük at.
Kanka sonunda öpücük isteniyor.
Be.
Kanka o tekniği çalışmadığı için olabilir ama ya.
O tekniği çalışma. Güzel. Al elini ağla.
Oy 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 oy. Burayın güzelliğine bak. Oy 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 oy. Bu arada topun yere değecek. <laughs> Evet evet. Durdum. Çok bile durdum. Hadi lan oradan. Çok bile hayır, alakası yok bu arada.
Çok bile durdum.
O zaman son ikili böyle mi kaldı?
Yes.
Evet.
Kimin kazanacağını düşünüyor musunuz?
Normalde çift zıplamak benim işimdi.
Tamam, sakat olunca böyle oluyor işte arkadaşlar.
Evet, kimi destekliyorsunuz? İrfan mı, Özlem mi?
Bu ibni alacak.
Bir sol ayağını oynattın ama barda olur o kadar. Barda olur o kadar.
Kabul mü?
Kabul kabul.
Tamam. O zaman kazananımız.
Helal.
Yeee.
Evet.
<laughs> Çok sevindim değil mi? <laughs> Dur dur.
Özlem Bey, ödülünüze hazır mısınız?
Var mıydı?
Var. Ah.
Yapardım.
Tek taş.
Bu arada bir tur daha çekeriz ben.